Güzel bir bilgi gelecek. Neden çok güzel? Çünkü bugün herkes evlatlarının asiliğinden, yani laf dinlememesinden yakınıyorlar. Diyor ki bu ismin hassasıdır ki bu ismi zikreden batıl işlerdeyse, ki zaten evlatlar değil herkes için. Yani mesela bırakamıyorum, bu kötü ahlakı bırakamıyorum, bu kötü işi bırakamıyorum, bu kötü yerleri bırakamıyorum diyenler var ya, bu ismin hassasıdır diyor. Bu ismi çekerseniz çok, o batıl hangi yanlış işlerdeyseniz orayı bırakıp hakka dönersiniz Allah'ın izniyle. Ta ki diyor hatta anne babasına asi olan çocuklar, bunların alınlarından bir saç alınıp ona 1000 defa şehit ismi söylenirse, keza kocasına itaat etmeyen kadınlar da, asi kadınlar için de diyor, tamam mı? 1000 defa böyle şehit ismi söylenirse Allah'ın izniyle diyor onların halleri de sözleri de işleri de düzelmeye başlar. Bu ismin berekatıyla inşallah. Tekrar ediyorum. Yanlışlardan kurtulamayan insanlar şehit ismini zikrederseniz diyor inşallah o yanlışları bırakmak kolaylaşır. Bu bir. Evlatlar asi ise, anne babayı dinlemiyorlarsa ve keza kadın kocasını dinlemiyorsa ön saçından diyor, tamam mı? Alnının üstündeki saçtan saç alır ve onun üzerine diyor bu çocuklarda, hanımına ise direkt hanımına diyor okur. 1000 defa şehit ismini söyleyecek. Allah'ın izniyle Allah Celle Celaluhu hallerini düzeltir diye böyle beyan edilmiş.